Kanalımızdan ve yeni videomuzdan herkese günaydınlar arkadaşlar. Kanalımıza ve yepyeni videomuza hoş geldiniz. Yine sizler için çok güzel, birbirinden harika, farklı videolar hazırladık. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli oyuncu Birce Akalay'dan çok güzel, şahane kareler geldi. Biz de sizler için bir araya getirip çok güzel videolar hazırladık. Siz de bize ve videomuza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.